Merhabalar, ben gayrimenkul danışmanı Sinan Sensivas. Bundan sonra her cumartesi günü sizinle yurt dışından bir portföy paylaşıyor olacağım. Bu haftanın konuğu Los Angeles Montebello'da olan iki artı bir yüz yirmi beş metrekare müstakil bir ev. Evimizin kendine özel bir otoparkı, yedi yüz altmış metrekare bir bahçesi var. Montebello hem Manhattan plajına hem de Long Beach'e ortalama yarım saat mesafede olan güzel bir muhit. Evimizin fiyatı ise beş yüz seksen dokuz bin dokuz yüz dolar. Hadi gelin detaylarına beraber bakalım.